Merhaba ve bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldin. Bugün e, felsefe tarihinin belki de en cesur, en radikal zihinlerinden birine Baruch Spinoza'ya yakından bakacağız.
Evet, on yedinci yüzyılda yaşamış ama fikirleri hala çok güncel, çok tartışmalı bir düşünür.
Hem de nasıl öyle şeyler söylemiş ki, yani kendi cemaati tarafından dışlanmış, kitapları yasaklanmış, hatta başyapıtı Etika için şey denmiş, cehennemde şeytan tarafından dövülmüş bir kitap.
İnanılmaz bir ifade değil mi? İşte bu bile tek başına ne kadar sarsıcı fikirler ortaya koyduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Peki neden bu kadar tepki çekti? Ve daha önemlisi neden bugün, yani bunca yüzyıl sonra bile onun söyledikleri bizim için hala bir anlam taşıyor?
İşte bu soruların peşine düşeceğiz bugün. Elimizdeki kaynaklar Stanford Felsefe Ansiklopedisi, İnternet Felsefe Ansiklopedisi gibi yerlerdeki makaleler ışığında Spinoza'nın hayatını ve özellikle Tanrı, doğa, insan, ahlak ve siyaset üzerine o devrimci fikirlerini senin için biraz daha anlaşılır kılmaya çalışacağız.
Yani Etika ve teolojik politik inceleme gibi temel metinlerine odaklanacağız, değil mi?
Aynen öyle. Amacımız bu yoğun metinlerdeki e, temel bilgileri damıtmak. Spinoza neden bu kadar tartışmalıydı? Fikirleri neden bugün bile yankı uyandırıyor? Bunu anlamana yardımcı olmak istiyoruz. Hadi o zaman açalım bu konuyu.
Tamamdır, başlayalım. Spinoza'nın hayatı bile başlı başına ilginç. Amsterdam'da doğuyor, Portekizli Yahudi bir ailede. Zeki bir çocuk, hatta haham olması bekleniyor.
Evet, bin altı yüz otuz iki doğumlu o dönem Amsterdam dini baskıdan kaçanlar için bir sığınak gibi ve Spinoza'nın ailesi de oraya yerleşmiş Portekiz kökenli Yahudilerden. Gerçekten parlak bir öğrenciymiş, Yahudi teolojisi ve felsefesi üzerine iyi bir eğitim almış.
Ama sonra okulu bırakıyor, değil mi? Aile işine yardım etmek için.
Evet, genç yaşta muhtemelen on yedi yaş civarı eğitimi yarıda kalıyor ama asıl dönüm noktası, yani hayatını tamamen değiştiren olay bin altı yüz elli altıda yaşanıyor. Henüz yirmi üç yaşındayken.
O meşhur aforoz olayı Herem.
Aynen. Amsterdam Sefarad Cemaati tarafından verilen en ağır aforoz kararı bu. Yani tam bir dışlanma.
yirmi üç yaşında aforoz edilmek. Peki neden? Kaynaklar kesin belgeler yok diyor ama em, ortada çok ciddi bir şey olmalı. Fikirleri miydi gerçekten sorun?
Çok büyük ihtimalle evet. Yani kesin suçlamaların metni yok elimizde ama Spinoza'nın o dönemde dile getirdiği bazı fikirlerin geleneksel Yahudi inancına tamamen ters düştüğü anlaşılıyor.
Ne gibi fikirler mesela?
Şey, mesela ruhun bedenden sonra varlığını sürdürmediğini söylemesi ya da Tanrı'nın kişisel bir varlık olmadığını, yani insan gibi iradesi, duyguları olmadığını iddia etmesi, Tevrat'ın doğrudan Musa tarafından yazılmadığını, hatta Yahudiler için artık bağlayıcı olmadığını savunması gibi şeyler.
Vay canına! Yani on yedinci yüzyılda kendi kapalı cemaati içinde bunları söylemek.
İnanılmaz radikal. Düşünsene, bu sadece dini değil, sosyal düzeni de temelden sorgulamak demek. O yüzden cemaatin tepkisi çok sert olmuş.
Peki bu aforoz onu nasıl etkiledi? Hayatı nasıl değişti?
Tam bir sosyal ve ekonomik tecrid anlamına geliyordu harem. Ailesiyle bile görüşmesi yasaktı. Amsterdam'dan ayrılmak zorunda kaldı, hayatının geri kalanını Hollanda'nın farklı yerlerinde, geçimini mercek yontarak sağlayan oldukça mütevazı, bekar bir adam olarak geçirdi.
Ama felsefeden kopmadı sanıyorum.
Hiç kopmadı, tam tersine bu dışlanma onu çalışmalarına daha da yoğunlaşmaya itti diyebiliriz. İşte bu dönemde o başyapıtları, Etika'yı ve Teolojik Politik İncelemeyi yani T T P'yi yazdı.
Ama yayımlamaya çekindi, değil mi?
Evet, fikirlerinin ne kadar tehlikeli bulunduğunun farkındaydı. Hayattayken sadece Descartes felsefesi üzerine yazdığı bir kitabı kendi adıyla bastırdı, T T P'yi ise bin altı yüz yetmişte anonim olarak yayımladı.
Ve korktuğu başına geldi mi?
Geldi tabii. Kitap büyük bir skandal yarattı, hemen yasaklandı. Spinoza bin altı yüz yetmiş yedide daha kırk dört yaşındayken öldü. Muhtemelen ciğerlerindeki sorun o mercek tozlarından kaynaklanıyordu. Etika ve diğer önemli eserleri ancak ölümünden sonra arkadaşları tarafından yayımlanabildi.
Fikirleri uğruna gerçekten zor bir hayat. O zaman şimdi o meşhur ve tehlikeli kitaba, Etika'ya geçelim. Amacı neydi bu kitabın? Kaynaklar diyor ki, Tanrı, doğa ve insan hakkındaki gerçeği göstermek, ahlakı akla dayandırmak.
Aynen öyle ve bunu yaparken seçtiği yöntem de çok ilginç. Geometri.
Evet, o geometrik yöntem. Neden böyle bir yol seçmiş?
Çünkü Spinoza, felsefesinin doğruluğunu tıpkı matematikteki gibi, yani aksiyomlardan ve tanımlardan yola çıkarak, mantıksal çıkarımlarla kesin bir şekilde kanıtlayabileceğine inanıyordu. Öklid'in elementleri gibi yazmış kitabı. Tanımlar, aksiyomlar, önermeler, kanıtlar. Bu bile başlı başına radikal bir iddia tabii.
Ve kitabın temel taşı, o meşhur ifade, Deus sive natura.
Tanrı ya da doğa. Evet.
Tanrı ya da doğa. Bu ilk bakışta panteizm gibi geliyor kulağa. Yani her şey Tanrı mı demek istiyor? Ağaçlar, taşlar, bizler.
Bu ifade genelde panteizmle ilişkilendiriliyor, doğru. Ama Spinoza'nın kastettiği şey bundan biraz daha e, felsefi ve karmaşık aslında. Temel tezi şu, evrende var olan sadece tek bir töz vardır.
Töz. Yani temel madde gibi bir şey mi?
Töz, Spinoza için var olmak için kendinden başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayan, kendi kendine yeten temel gerçeklik demek. İşte bu tek ve sonsuz töz, Tanrı'dır. Ve bu töz aynı zamanda doğadır.
Peki biz insanlar, diğer varlıklar?
Bizler ve gördüğümüz her şey, ağaçlar, dağlar, düşüncelerimiz, duygularımız bu tek tözün farklı tipleriyiz. Yani modları, modifikasyonlarıyız. Tanrı'nın ya da doğanın farklı görünümleriyiz. Onun içindeyiz, ondan ayrı değiliz.
Bir dakika, yani ben Tanrı'nın bir parçası mıyım tam olarak? Yoksa onun bir özelliği mi? Bu pratikte ne anlama geliyor? Eğer her şey Tanrı'ysa benim bireyselliğim ne oluyor?
Güzel soru. Spinoza, Tanrı'nın özellikleri olarak görmüyor. Daha çok şöyle düşün, okyanus ve dalgalar. Dalgalar okyanustan ayrı değildir, okyanusun geçici halleridir ama okyanusun kendisi değillerdir. Biz de bu sonsuz Tanrı doğa tözünün sonlu, geçici ifadeleriyiz. Bireyselliğimiz var ama bu mutlak bir ayrılık değil. Tözden bağımsız bir varoluşumuz yok. Bu mesela Descartes'in Tanrı, zihin ve maddeyi üç ayrı töz olarak görmesinden tamamen farklı. Spinoza'da sadece bir tane var. Deus sive natura.
Anlıyorum. O zaman bu Tanrı bizim alıştığımız, dua ettiğimiz kişisel iradesi olan Tanrı'dan çok farklı. Planları, amaçları, duyguları yok mu yani?
Kesinlikle yok. Spinoza, Tanrı'yı insan gibi düşünme eğilimimize, yani antropomorfizme şiddetle karşı çıkıyor. Tanrı'nın bizim anladığımız anlamda bir zihni, iradesi, amacı veya duyguları, sevgi, öfke gibi yok. Bir plan yapıp uygulamaz.
Peki evren nasıl işliyor o zaman? Her şey rastgele mi oluyor?
Hayır, tam tersi. Her şey Tanrı doğanın kendi içsel doğasının zorunluluğuyla meydana geliyor. Tıpkı bir üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen derece olmasının üçgenin tanımından zorunlu olarak çıkması gibi. Evrendeki her olay, her varlık Tanrı'nın doğasından zorunlu olarak türer.
Zorunluluk. Bu determinizm demek değil mi? Yani evrende tesadüfe, şansa yer yok mu? Her şey önceden belirlenmiş mi?
Evet, Spinoza katı bir determinist. Ona göre hiçbir şey olumsal değil. Yani başka türlü de olabilirdi diyebileceğimiz bir şey yok. Her şey bir önceki nedenler zincirinin kaçınılmaz bir sonucu. Ve bu zincir sonsuza dek Tanrı doğanın kendisine kadar uzanıyor. Şeyler Tanrı tarafından başka türlü üretilemezdi diyor Etika'da.
Peki ya özgür irade? Benim seçimlerim, şu an konuşmayı seçmem mesela. Bu da mı belirlenmişti?
Spinoza'ya göre evet, özgür irade dediğimiz şeyin bir yanılsama olduğunu savunuyor.
Ama bu hissettiğim şey ne o zaman? Seçim yaptığımı hissediyorum.
Spinoza diyor ki, biz arzularımızın farkındayız ama o arzulara neden olan karmaşık nedenler zincirinin farkında değiliz. Şöyle bir örnek veriyor. Havaya atılan bir taşın bilinci olsaydı, hareket etmeyi kendisinin seçtiğini sanardı çünkü onu iten gücü unutmuş olurdu. Biz de kendi eylemlerimizin ardındaki gerçek nedenleri tam olarak bilmediğimiz için özgürce seçtiğimizi sanıyoruz. Aslında seçimlerimiz bile içsel doğamızın ve dışsal etkenlerin zorunlu bir sonucu.
Çok sarsıcı bir fikir gerçekten. Peki şeye gelelim.
Tanrı doğanın sonsuz sayıda özelliği yani sıfatı olduğunu ama bizim sadece ikisini bilebildiğimizi söylüyor. Düşünce ve uzam.
Evet, attributes dediği şey. Tanrı'nın sonsuz özünü ifade eden sonsuz sayıda temel niteliği var. Ama biz insanlar olarak sadece ikisini kavrayabiliyoruz. Düşünce, yani zihinsellik ve uzam, yani maddesellik, yer kaplama.
Yani Tanrı hem düşünen hem de yer kaplayan bir varlık mı demek bu? Tanrı'nın bedeni mi var?
Hayır, Tanrı'nın bizim gibi fiziksel bir bedeni olduğunu kastetmiyor. Uzam, Tanrı doğanın temel bir yönü, onun varoluş tarzlarından biri. Aynı şekilde düşünce de öyle. Ve en önemlisi bu iki sıfat arasında tam bir paralellik var diyor Spinoza.
Paralellik yani.
Yani zihinsel dünyada olup bitenler, düşünce sıfatı altındaki olaylar zinciriyle, fiziksel dünyada olup bitenler, uzam sıfatı altındaki olaylar zinciri arasında birebir bir denklik var. Bir olay hem zihinsel bir fikir olarak hem de fiziksel bir olay olarak aynı anda var oluyor. Biri diğerine neden olmuyor çünkü farklı sıfatlara aitler. Ama ikisi de aynı temel gerçekliğin, yani Tanrı doğanın ifadesi olduğu için mükemmel bir uyum içindeler. O meşhur sözü, idelerin düzeni ve bağlantısı, şeylerin düzeni ve bağlantısıyla aynıdır.
Bu zihin beden sorununa ilginç bir çözüm gibi. Peki bu Tanrı eşittir doğa fikri Spinoza'yı ateist yapmıyor mu? Yani doğaüstü bir şey kalmıyor sanki.
Bu da çok tartışmalı bir konu. Şurası kesin. Spinoza geleneksel teizmi, yani kişisel müdahaleci bir tanrı fikrini tamamen reddediyor. Bu açıdan ateizme yaklaştığı söylenebilir. Ama o, var olan her şeyin temelindeki bu tek, sonsuz, zorunlu gerçekliğe, yani Deus sive natura'ya kayıtsız değil. Tam tersine bu gerçekliği akılla anlamayı ve ona karşı entelektüel bir sevgi geliştirmeyi insan yaşamının en yüce amacı olarak görüyor. Yani Tanrı'yı reddetmiyor aslında, onu yeniden tanımlıyor. Doğanın kendisi olarak. O yüzden ona panteist, panenteist ya da ateist demek yerine kendine özgü bir konumu olduğunu kabul etmek belki daha doğru.
Peki insan bu büyük deterministik tablonun neresinde? Tamam, özgür irademiz yok dedik ama duygularımız, tutkularımız ne olacak? Onlar da mı kaçınılmaz?
Elbette, Spinoza insanı doğanın geri kalanından ayırmıyor. Biz de doğa yasalarına tabiiz, tıpkı diğer varlıklar gibi. Duygularımız, Spinoza bunlara duygulanımlar, affectus diyor yani. Aşk, nefret, korku, sevinç gibi şeyler de doğal olaylar gibi zorunlu olarak ortaya çıkar.
Yani onlara karşı savaşmak anlamsız mı?
Spinoza diyor ki, onları ahlaki olarak yargılamak, onlardan nefret etmek ya da alay etmek yerine onları anlamaya çalışmalıyız. Etika'nın üçüncü bölümünün başında çok çarpıcı bir şey söyler.
Duygulanımları sanki çizgiler, yüzeyler veya cisimler inceliyormuş gibi ele alacağım. Yani tamamen nesnel bir bakış açısıyla.
Tutkuları anlamak. Peki ya o meşhur konatus kavramı, her şeyin kendi varlığını sürdürme çabası, bu bizim temel güdümüz mü? Sadece hayatta kalmak istiyoruz mu?
Conatus, Spinoza felsefesinin kalbinde yer alan bir kavram. Her varlığın kendi varlığını sürdürmek ve gücünü, yani etkinliğini, gerçekliğini arttırmak için gösterdiği temel bir çaba, bir eğilim bu.
Yani sadece hayatta kalmak değil, daha fazlası mı?
Evet, sadece pasif bir hayatta kalma içgüdüsü değil, aktif bir kendini gerçekleştirme, gücünü arttırma çabası. Bir şeyin özü aslında bu konatustur diyor Spinoza. Bu çabamız başarıya ulaştığında, yani gücümüz, etkinliğimiz arttığında sevinç duyarız. Engellendiğinde, gücümüz azaldığında ise keder.
Bütün duygular buna mı dayanıyor?
Temel duygular bunlar. Arzu, konatus'un kendisi, sevinç ve keder. Diğer tüm karmaşık duygulanımlar bu üçünün türevleri veya bileşimleri. Ve Spinoza'nın tüm etik sistemi de işte bu konatus ve onunla ilişkili sevinç ve keder üzerine kurulu.
İlginç. Yani iyi olan şey basitçe bizim bu konatusumuzu, yani varlığımızı sürdürme ve gücümüzü artırma çabamızı destekleyen şey mi oluyor? Bu biraz egoistçe gelmiyor mu kulağa?
Evet, Spinoza'nın etiği bir tür rasyonel egoizm olarak tanımlanabilir. Ona göre iyi, bizim kendi doğamıza uygun olanı yapmamıza, yani aklımızı kullanarak varlığımızı korumamıza ve gücümüzü artırmamıza yardımcı olan her şeydir. Kötü ise bunun tersi, gücümüzü azaltan şey.
Peki başkalarına yardım etmek, fedakarlık?
Başkalarına yardım etmek de eğer aklımıza uygunsa ve dolaylı olarak bizim gücümüzü, yani topluluk içindeki etkinliğimizi artırıyorsa iyi olabilir. Ama temel motivasyon her zaman kendi varlığını koruma ve yetkinleştirme çabasıdır. Ve Spinoza'ya göre bizim için en yüksek iyi, en büyük güç kaynağı nedir biliyor musun?
Nedir?
Bilgi. Özellikle de Tanrı doğayı, yani evrenin ve kendimizin zorunlu düzenini anlamak. En büyük erdem ve mutluluk kaynağı budur.
Peki ama en başa dönüyoruz sanki. Özgür irade yoksa, her şey belirlenmişse nasıl erdemli olabiliriz? Seçim yapamıyorsak nasıl aklımıza uygun davranabiliriz? Ahlaki sorumluluk nerede kalıyor bu durumda?
İşte Spinoza'nın belki de en özgün ve çarpıcı fikirlerinden biri burada devreye giriyor. Ona göre gerçek özgürlük sandığımız gibi canımızın istediği her şeyi yapabilme yetisi değil. Bu bir yanılsama.
Peki ne o zaman gerçek özgürlük?
Gerçek özgürlük tam tersine her şeyin zorunlu olduğunu anlamaktır.
Tutkularımızın, yani dış nedenlerin etkisiyle oluşan pasif duygulanımlarımızın kölesi olmak yerine, aklımızı, yani yeterli fikirlerimizi kullanarak nedenleri anlamak, olayları ve kendimizi sub specie aeternitatis, yani sonsuzluk perspektifinden görebilmek. İşte bu gerçek özgürlüktür.
Zorunluluğu anlamak nasıl özgürleştirir ki? Tam tersi, kısıtlanmış hissettirmez mi?
Spinoza diyor ki, zorunluluğu anladığımızda boş umutlara kapılmak, yersiz korkulara veya kederlere boğulmak yerine olanı olduğu gibi kabul edebiliriz. Bu bizi pasifliğe değil, tam tersine daha etkin olmaya iter. Çünkü neyin mümkün olduğunu, neyin olmadığını anlarız. Tutkuların gelgitlerinden kurtulup daha sakin, daha dengeli, daha güçlü bir içsel duruma ulaşırız. Erdem tam da bu akla uygun yaşama gücüdür. Mutluluk ise bu erdemli yaşamın kendisinden doğan bir sonuçtur, sonradan verilen bir ödül değil.
Sonsuzluk perspektifinden bakmak, bu Etika'nın sonunda bahsettiği Tanrı'nın entelektüel sevgisi dediği şeyle mi ilgili? Bu en yüksek mutluluk durumu mu? Kulağa biraz mistik geldi şimdi.
İsimlendirme biraz öyle çağrıştırabilir ama Spinoza için bu tamamen rasyonel bir kavrayış hali aslında. Mistik bir vecd hali değil. Evrenin, yani Tanrı doğanın akılcı ve zorunlu yapısını derinlemesine anladığımızda hissettiğimiz o entelektüel sevinç, dinginlik ve huzur halidir bu. Dış koşullara bağlı olmayan kalıcı bir mutluluktur. Spinoza buna kutsanmışlık, beatitudo diyor. Zorunluluğu anlamanın kederi nasıl azalttığını anlattığı pasajlar var Etika'nın sonunda. Bu pasif bir boyun eğme değil, aktif bir anlama ve bu anlayıştan doğan bir güçlenme hissi. Spinoza'ya göre zihnin sonsuz bir yönü daha var. Akıl ve sezgisel bilgi yoluyla edindiğimiz yeterli fikirler. Yani Tanrı doğa hakkındaki doğru, zamandan bağımsız anlayışımız. Zihnin bu entelektüel kısmı Tanrı'nın sonsuz düşüncesinin bir parçası olduğu için bedenin ölümüyle yok olmaz. Ama bu ben olarak, Ahmet veya Ayşe olarak var olmaya devam etmek anlamına gelmiyor. Daha çok evrensel aklın, Tanrı'nın sonsuz düşüncesinin bir parçası olmak gibi.
Etika gerçekten hem zihin açıcı hem de dediğin gibi oldukça zorlayıcı fikirlerle dolu. Şimdi diğer büyük eserine, Teolojik Politik İncelemeye yani T T P'ye geçelim. Bu kitabın derdi neydi peki? Neden bu kadar olay yaratmıştı zamanında?
T T P, Etika'nın o soyut metafizik dünyasından çok daha doğrudan politik ve sosyal bir meseleye odaklanıyor. Spinoza'nın yaşadığı dönemde Hollanda Cumhuriyeti, Avrupa'nın geri kalanına göre görece hoşgörülü bir yer olsa da, özellikle tutucu Kalvinist din adamlarının siyasi gücü artmaya başlamış ve düşünce özgürlüğü tehdit altına girmişti.
Yani Spinoza bir tehlike mi gördü?
Evet, bu kitapla temelde iki ana hedefi vardı. Birincisi, felsefe yapma özgürlüğünün, yani düşünce ve ifade özgürlüğünün toplumsal barışa ve gerçek dindarlığa zarar vermediğini, tam tersine bunlar için gerekli olduğunu kanıtlamak.
İkincisi de dini otoritelerin siyasete karışmasını eleştirmek ve engellemek, daha hoşgörülü, laik sayılabilecek bir devlet modelini savunmak.
Anlaşılan dini otoritelere pek sıcak bakmıyor T T P'de. Batıl inanç eleştirisiyle başlıyor değil mi kitap?
Hem de çok sert bir şekilde. T T P'nin ön sözü, din adamlarının kitleleri kontrol altında tutmak için insanların korku ve umutlarını nasıl istismar ettiğine dair güçlü bir eleştiri içeriyor. Dinin çoğu zaman asıl özü olan adalet ve sevgi yerine boş ritüellere, gösterişe indirgendiğini söylüyor.
Mucizelerine karşı çıkıyor sanırım.
Kesinlikle mucizelerin doğa yasalarının ihlali anlamına geleceğini, bunun da Tanrı'nın değişmez doğasına aykırı olacağını, dolayısıyla mantıksal olarak imkansız olduğunu savunuyor. Tanrı kendi koyduğu yasalara aykırı davranamaz diyor. İnsanların mucize dediği şeyler aslında sadece nedenini henüz bilmedikleri doğal olaylardır. Yani mucize inancının kaynağı cehalettir ona göre.
Peki ya kutsal kitap? Onu nasıl yorumluyor? Dönemine göre bu da çok radikal olmalı. Doğrudan Tanrı'nın sözü olarak görmüyor mu?
Hayır, tam olarak öyle görmüyor. Spinoza, kutsal kitabın hem eski ahidin, Tevrat, peygamberler, hem de yeni ahidin doğaüstü bir vahiy ürünü olmaktan ziyade, belirli tarihsel koşullar içinde insanlar tarafından yazılmış metinler olduğunu savunuyor.
Yani tarihi bir belge gibi mi ele alıyor?
Aynen öyle. Bu metinleri herhangi bir eski metni inceler gibi tarihsel ve filolojik bir eleştiri süzgecinden geçirmek gerektiğini söylüyor. Mesela Tevrat'ın tamamının tek bir kişi, yani Musa tarafından yazılmadığını, farklı dönemlerde farklı yazarların katkılarıyla oluştuğunu ve muhtemelen çok daha sonra, belki de Ezra zamanında derlendiğini iddia ediyor. Metinlerde çelişkiler, hatta hatalar olabileceğini kabul ediyor.
Peki o zaman kutsal kitap tamamen değersiz mi onun gözünde veya ilahi bir yönü yok mu?
Hayır, değersiz demiyor ama değerini harfi harfine doğruluğunda veya bilimsel ya da felsefi gerçekler içermesinde görmüyor. Spinoza'ya göre kutsal kitabın asıl ve ilahi olan yönü, kitlelere basit ve etkili bir dille aktardığı temel ahlaki mesajdır. Tanrı'yı sev ve komşunu sev. İşte asıl Tanrı sözü budur diyor, bu üniversel ahlaki öz.
Peygamberler peki onları nasıl görüyor?
Peygamberlerin filozoflar veya bilim insanları olmadığını, daha çok canlı bir hayal gücüne sahip samimi dindar insanlar olduğunu söylüyor. Vahiylerinin de akıldan çok hayal gücüne dayandığını, kendi anlayışları ve dönemlerin kültürel kalıplarıyla sınırlı olduğunu belirtiyor.
Yani peygamberlerin amacı felsefi hakikati değil, ahlaki itaati sağlamaktı.
Yani dinin özü karmaşık teolojik dogmalar veya yerine getirilmesi gereken ritüeller değil, basit bir ahlaki yaşam çağrısı mı Spinoza için?
Tam olarak bu. Spinoza için gerçek din, akılla da rahatlıkla ulaşılabilecek olan adalet ve hayırseverliktir. Tanrı'yı sevmek zaten Etika'da gördüğümüz gibi onun eseri olan doğayı, yani evrenin düzenini anlamaktır. Komşuluğu sevmekse basitçe adil ve yardımsever olmaktır. Kutsal metinler bu temel ahlakı özellikle felsefi düşünceye yatkın olmayan sıradan insanlar için motive edici bir şekilde sunma işlevi görebilir ama bu ahlakın kendisi metinlerden bağımsız ve evrenseldir.
Hatta T T T'de bir tür evrensel inanç listesi veriyor galiba.
Evet, bir toplumun barış içinde yaşaması için gerekli gördüğü minimum inançları evrensel inancın yedi dogmasını sıralıyor. Bunlar da hep bu temel ahlakı destekleyen oldukça basit ilkeler. Tanrı'nın varlığı, birliği, her yerde hazır oluşu, adaleti, merhameti, tövbe edenleri bağışlaması ve komşuyu sevme emri gibi. Detaylı teolojik tartışmalardan uzak duruyor.
Peki ya Yahudiliğe özgü kurallar, Şabat'ı tutmak, kurban kesmek gibi törensel yasalar. Onlar ne olacak?
Spinoza, Tevrat'taki bu tür törensel yasaların, kurbanlar, bayramlar, sünnet, yiyecek yasakları ve b. sadece ve sadece eski İbrani devletinin siyasi ve sosyal birliğini, refahını sağlamak ve o döneme özgü olarak verildiğini savunuyor. Bu devlet yıkıldıktan sonra bu yasaların artık bir bağlayıcılığı kalmamıştır diyor. Bunların kişinin kurtuluşu, erdemi veya Tanrı ile ilişkisiyle bir ilgisi yoktur.
Bu da Yahudiliğin seçilmişlik iddiasını reddetmek anlamına geliyor.
Kesinlikle. Bu da muhtemelen onun aforoz edilmesinin en önemli nedenlerinden biriydi. Yahudi partikülerizmini reddedip evrensel bir ahlak ve Tanrı anlayışını savunuyor.
Tüm bu dini eleştirilerden sonra Spinoza nasıl bir devlet yapısı öneriyor peki? Özellikle düşünce özgürlüğü konusunda tavrı çok net anladığım kadarıyla.
Çok net. Spinoza, felsefenin, yani aklın ve hakikatin arayışının alanıyla dinin, yani itaatin ve ahlaki eylemin alanını birbirinden net bir şekilde ayırıyor. Felsefe yapma özgürlüğü, yani insanların istediklerini düşünme ve düşündüklerini ifade etme özgürlüğü, hem bireyin kendini gerçekleştirmesi hem de devletin barışı, istikrarı ve refahı için kesinlikle hayati önem taşıyor diyor.
Neden bu kadar önemli peki devlet için?
Çünkü ancak özgür düşünce ortamında bilimler ve sanatlar gelişebilir, toplum ilerleyebilir.
İnsanları belli düşüncelere zorlamak hem imkansızdır hem de onları ikiyüzlülüğe iter, bu da devlete zarar verir. Devletin görevi, farklı inanç ve görüşlerin toplumsal barışı bozacak şekilde çatışmasını önlemek için kamusal alandaki dini uygulamaları, ayinleri, dini kurumların örgütlenmesini ve b düzenlemek ve denetlemektir.
Yani devlet dine karışıyor mu, karışmıyor mu?
Şöyle, devlet, insanların içsel olarak neye inanacağına veya ne düşüneceğine asla karışmamalıdır. Vicdan ve düşünce özgürlüğü mutlaktır. Ama dinin dışsal tezahürleri, yani kamusal alandaki eylemler ve örgütlenmeler söz konusu olduğunda, devletin barışı ve düzeni korumak adına düzenleme yapma hakkı ve görevi vardır. Ama bu düzenlemede baskıcı olmamalı, mümkün olan en geniş hoşgörüyü sağlamalı.
Bu bizim bugün anladığımız anlamda tam bir laiklik veya kilise devlet ayrılığı mı demek?
Tam olarak değil çünkü Spinoza devletin dinin dışsal pratikleri üzerinde bir kontrolü olmasını savunuyor. Yani kilisenin devletten tamamen bağımsız ve özerk olmasından ziyade dinin kamusal alandaki görünürlüğünün devlet tarafından düzenlenmesini öneriyor. Amaç, dinin siyasi bir güç odağı haline gelip toplumu bölmesini engellemek. Fakat iş bireyin vicdanına, düşüncesine gelince devletin mutlak bir hoşgörü göstermesi gerektiğini savunuyor. Hatta T T P'nin sonunda Amsterdam'ı örnek veriyor, oradaki göreceli düşünce özgürlüğünün şehrin refahına ve barışına nasıl katkıda bulunduğunu övgüyle anlatıyor. Ona göre en iyi ve en istikrarlı yönetim, vatandaşlarına en geniş düşünce ve ifade özgürlüğünü sağlayandır.
Gerçekten de yaşadığı on yedinci yüzyıl düşünüldüğünde inanılmaz ileri görüşlü fikirler bunlar. Şöyle bir toparlarsak, Spinoza geleneksel düşünce kalıplarını gerçekten temelden sarsmış bir isim. Tanrı'yı doğayla birleştiriyor, katı bir determinizmi savunuyor, ahlakı akla ve kendini koruma içgüdüsüne dayandırıyor, dini dogmaları ve batıl inançları acımasızca eleştiriyor ve belki de en önemlisi düşünce ve ifade özgürlüğünü ateşli bir şekilde savunuyor.
Çok güzel özetledin ve bu fikirler neden bugün hala bu kadar canlı ve kışkırtıcı? Çünkü Spinoza'nın on yedinci yüzyılda boğuştuğu temel sorular aslında hala bizim de boğuştuğumuz sorular. Bilim ve din ilişkisi nasıl olmalı? Özgür irademiz var mı yoksa hayatımız belirlenmiş mi? Bilinç dediğimiz şeyin doğası nedir? Bireysel özgürlüklerle toplumsal düzen arasında nasıl bir denge kurulmalı? Dini metinleri nasıl anlamalı ve yorumlamalıyız?
Evet, cevapları hala tartışılan sorular bunlar.
Aynen, Spinoza'nın sunduğu o radikal, bazen rahatsız edici cevaplar bu ezeli sorular üzerine yeniden ve belki daha derinlemesine düşünmemiz için bize hala meydan okuyor.
Onunla hesaplaşmadan modern düşünceyi tam olarak anlamak zor.
Üzerine kafa yormaya fazlasıyla değer gerçekten. O zaman dinleyicimiz için son bir düşünceyle bitirelim bu derin sohbeti. Spinoza dedi ki, gerçek özgürlük canımızın istediğini yapmak değil, tam tersine her şeyin kendimiz de dahil olmak üzere zorunluluğunu anlamaktan geçer. Peki, eğer her şey gerçekten belirlenmişse, bu kaçınılmazlığı, bu zorunluluğu anlamak seni nasıl olur da kısıtlanmış değil de daha özgür hissettirebilir? İşte bu soruyu senin düşüncelerine bırakıyoruz. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.